Neredesin?
Buraya.
Ne yapıyorsun Derin?
Onlardan onlar bu, bunlar hadi.
Onlar kim ya? Hayri mi onlar?
Aha.
Ha, bunun arkadaşları yok mu? Bakabilir miyim?
Bak.
Arkadaşları nerede bunların?
Onun arkadaşları yokmuş.
Ama vardı.
Ama yoktu arkadaşlar.
Vardı. Almıştık ya. Ne yaptın onları?
Ben onları kaybettim.
Neden kaybettin? Hayri çok üzülecek şimdi.
Şimdi ben çünkü onları... Hey.
Hayri çok üzülecek Derin.
Bunların arkadaşları.
Ama Hayri çok üzülecek.
Üzülmesin bunların arkadaşlarına...
Bence bir şarkı açalım da Hayri biraz oynasın, olur mu?
Hı?
Tamam. Hangi şarkıyı açalım?
Hı. Şu şarkıyı.
Kapadokya.
Bu kapı değil. Başka açalım mı?
Tamam, bakalım bir.
Başka açalım.
Bekle, hemen açıyoruz. Hangisi göster bakalım.
Ee, siyah.
Ama o Hayri mi ki acaba?
Aa.
Değil o Hayri.
Şu hali, şu hali.
Şunu açalım, tamam.
Tamam.
Hadi oynat bakalım. Oynat bakalım.
Hey, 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 hey. Hey.
Hayri hadi oyna bakalım. Küçük Hayri'nin de mi var senin?
Hı hı.
Aa, bakabilir miyim?
Sen bak.
Aa, bu küçücük bir Hayri'ymiş.
Bak dans ediyor var.
Göbekli ama bu Hayri.
Ama onun göbekleri var ama benimki var ama.
Senin göbeğin de var mı? Bakayım bir.
Burada.
Oo, sen yemek yiyorsun.
Hı hı.
O yüzden değil mi?
Hı hı.
Çok güzel besleniyorsun.
Hı.
Hayri diye de yemek yediriyor musun?
Hı hı.
Ne yiyor Hayri? Hayri ne yemeklerini seviyor?
Hı.
Pilav mı seviyor acaba?
Hı.
Hmm, sen çorbayı seviyorsun. O da seviyor mu?